Sahaya 9
Ekran vereyim kardeşim. Ya bu Süper Kupa olayını da bir konuşalım gece gece ya.
U19 takımı futbolcusuyla çıkacak ama bir süre sonra peş peşe veya aynı anda 3 oyuncu sakatlık yaşayacak. Oyuncu sayısı 7'nin altına düşecek. Bu durumda talimat gereği hakem maçı oynatamayacak, bir cezai müeyyide olmayacağı düşünülüyor. 2. Fenerbahçe U19 takımı oyuncuları maçın hakemini alkışlama veya benzeri tepkilerle kart görerek maçın ilerlemesine izin vermeyecekler. 3. Bir diğer ihtimal U19 takımı sahaya çıkacak. Başlama vuruşundan sonra sahayı terk ederek 3-0 hükmen mağlup sayılacak. Ardından da TFF'nin vereceği ceza beklenecek. 4. Fenerbahçe U19 takımı maça hiç çıkmayacak. Bunun cezası bir sonraki sezon Türkiye Kupası ve Süper Kupa'da men edilmek. Yok daha neler abi. Yani ne diyorsunuz abi, Fenerbahçe burası ha? Yanlış anlama. Yok bilerek kart görecek, yok bilmem. Olur mu ya böyle şey? Olur mu? Olmaz abi, inanmıyorum yani. Tövbe tövbe.
Bakalım göreceğiz pazar günü. Yani ne olacak ne bitecek göreceğiz. Beni gerçekten kimse duymuyor.
2 gün kaldı.
Povlas gel bak, sabahtan beri seni kimse duymuyor, ayağına İbne Jrokez İbne Jrokez yazıp duruyorsun çete. Amına koyacağım birazdan ha. Yeter. Oğlum bilerek mi yapıyorsun ya? Duyuyor kardeşim seni, birileri duyuyor. Yeter artık, yazma şu çete şöyle şeyler ya. La görüyorsunuz mu? Bak aynen görmüyoruz ya, görmüyoruz.
Jrokez.
Jrokez beni duyuyor mu?
Oo.
Vallahi seni de duyuyorum Ringhouse. Ben de akıyor oğlum chat şu an. Zeki Müren de bizi görecek mi? Şimdi herkes beni görüyor mu <laughs> diye yazacak, kafayı yiyeceğim ya. Ya Kik Allah aşkına çöz şu chat'i, insanlar kafayı yedi ya.
Şöyle bir info vereyim mi? Tiyatro modunu almayın.
Asımcan ikinci ayın kutlu olsun, eyvallah. Çay alıp geldim oğlum, yayını niye durdurmadın?
Tiyatro modu.
Niye durdurmayayım abi? Niye durdurayım? Beni görmüyorsun, küstüm. Abi görüyorum, hepinizi görüyorum. Aleykümselam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Mübarek Kadir Gecesi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Yani
Namazlar kılındı mı abi?
Abi.
Sayın Ali Koç sağ olsun büyük iş başardı. Tamam. Bir kez daha tüm isyanın, iddia edilen haksızlıkların ve bunun yarattığı öfkenin önüne geçebildi.
Chat yok. Var abi chat.
Bir kez daha bu yola niçin çıkıldığını bıraktı
Kanka ekrana chatbox verek mi?
Veremiyorum ki, orası da dondu amına.
Harbi mi?
Orası da dondu kanka. Hoca ne anlatıyor ya?
Anla ki.
insanlar. Ve 9 kişiyle sahaya çıkmadan başlanıldı. Avrupa maçı öncesi maç ertelenir mi tartışmasına girdi. Niye? Eskilerin güzel bir lafı
Arkadaşlar orucunuzu açtıysan su içiyorum. Jones'u görüyorum görüyorum.
Görüyorum Jonesy. Abi kapı çalacak kargo olabilir. <laughs> Siktir git ya o sabahki yayında amına koyayım. Chat gelene kadar F5 atın. Evet abi, akana kadar F5 atın. Bir kere aktığını gördüğünüz zaman salın. Aktığını gördüğünüz zaman bir daha F5 atmanıza gerek yok. Ben öyle çözdüm. Oğlum daha 6 saat...
Vardır. Usul olmadan usul olmaz. Yani hiçbir usule, yönteme uymadan, bir metodolojiye sahip olmadan maksat hasıl olmaz.
Yayın bant değil.
Batı'da da derler ki usul olmadan asıl anlaşılamaz.
Gece gece deli ettiniz bizi ya.
İşte her şeyi bozan yeri burası işin. Çünkü sen yola öyle çıktın. Haksızlık var, hakkımız yeniyor, ligden çekilme dahil tüm ihtimalleri konuşacağız dedin. Allah için esas bak aksiyon aldı.
Ya ben size bir şey diyeceğim kanka. Benim bu parmağımdaki yüzük artık gevşedi mi ya da böyle açıldı mı bilmiyorum.
Evet.
Kanka bak.
Heh.
Otomatik çıkıyor.
Bak görüyor musun ne kadar kolay çıkıyor?
Oha zayıflamışsın.
Evet.
Niye kanka böyle çıkıyor bu?
Zayıflamışsın.
Ya nasıl zayıflamışsın ya?
Parmak küçülen bir şey mi?
O parmakları yalarım <laughs> yalarım. Sen manyak mısın amına kodum sapı?
<laughs>
<laughs> Sapık orospu siktir git lan. Abi bunu nasıl yapacağız ya? Bunu daraltıyor mu kuyumcular?
Evet.
Daraltabiliyorsun galiba evet.
Kuyumcular daraltıyor mu bunu?
Ama fiyatı düşmez mi?
İnceltiyor, daraltıyor.
<laughs> Abi ne olur ayrılmayın ne demek ya?
Yok oğlum niye düz? Abi yüzüğü bir daha çıkarma abi.
<laughs> Jrokez oynuyor izle.
Abi yüzüğü çıkardın ha.
Jrokez ifşa, Türk ifşa. Daraltma işlemi var lazerle. Vücudu da yapabiliyor muyuz o lazerle daraltma?
O daraltma lazerle farklı bir şey değil miydi?
Oluyor.
Ben mi yanlış biliyorum?
Liposuction.
O ne oluyor Uğur liposuction?
Liposuction senin vücuduna bir makine tutuyorlar, yağlarını yakıyor.
Alev ha?
Tabii tabii yakıyor.
Sen acıyor mu?
Senden iyi bir şey diyeyim mi? Senden ne sucuk çıkar lan Jrokez yağlardan var ya.
Siktir git amına koydum artık.
Türkiye Kupası'na 2 sene
<laughs>
Diyorum var ya.
çıkmıyorum dedi. Bu önemli, çok önemli.
Bırak, siktir git lan.
Peki biz neyi konuşuyoruz?
Yakıyor. <laughs>
Zor bir konu. Hadi bakalım.
Ya dur ben Uğur'a kızgınım. Siktir git lan Uğur. Amına koydum, benle aynı çara gitti.
Oo, buyur. Daha sen orada mısın ya?
Ben hala oradayım abi. Benle niye aynı çara gittin?
Kanka ben sana kompu satayım dedim, ses etmedin.
Ben niye sattırayım oğlum? Ben senin gibi bir insan mıyım? Ben niye arkadaşımı
Tamam.
Oo ne dedi?
kaybetmesini isteyeyim? Aleykümselam Alper Tunca, hoş geldin.
Oyun başı dört tane çar atmış bana.
Uğur hatalısın, sus.
Gitme diyor. Tamam my bad.
My your bad.
Sus.
Güzel insanlar, sevgili Taçan.
Yes yes.
Güzel görüyorum Yalçın.
Sence Süper Kupa ertelenmeli miydi?
50 oldu soruyorsun Yalçın. Yalçın görüyorum yazdığını Yalçın.
Chat'i ekrana ver, dileği anlayalım. Arkadaşlar veremiyorum, veremiyorum.
Yollar.
Chat'i ekrana veremiyorum ama vallahi hepinizi birden görüyorum. Yemin ederim hepinizi birden görüyorum.
Yo söyle söyle. Sen de futbol seversin. Herkesin iki kelamı oluyor bunun üzerine.
DC chatini ver oraya. Yok.
Kafayı yediniz amına koyayım iyice.
Yani çok normal. Şimdi Fenerli diyecek ki konferans
Görüyor musun beni?
<laughs>
ligi maçımız var kardeşim, çok mu önemliydi? Adam gibi maç planlaması yapsaydınız.
Aa!
Cimbomlu da diyecek ki kardeşim bizim zamanımızda ertelemediler ama.
Düzeldi bu arada ya.
Tamam da konu bu değildi ki. Yani esas amaç neydi? Kardeşim Trabzonspor maçından sonra en büyük tartışma neydi? Güvenlik meselesi değil mi? Sahaya taraftar girdi. Kavga, gürültü, arbede artık ne derseniz deyin. Geçen bak Tolga Şardan yazmış. Kendisi de emniyete dair haberleriyle zaten yani
Tolga Şardan'ı tanıyan var mı?
Ben tanımıyorum.
bakın ne diyor. Heh, aynen okuyorum. Bilindiği üzere yaşanan olayların ardından kente giden üst düzey polis
Bu abi.
Eyvallah Sikfly'cım, ben de seni.
heyeti ilk incelemelerini tamamlayıp Ankara'ya döndü. Trabzon'dan bahsediyor. Aldığım bilgiye göre aralarında genel müdür yardımcısı, daire başkanı ve polis baş müfettişlerinin bulunduğu heyet tespitlerini sözlü olarak önce Emniyet Genel Müdürü Erol Ay Yıldız'a
Oğlum bugün Urfa otogarında silahlı saldırı mı ne, öyle bir şey olmuş o olay ne iftar saatinde?
Ben görmedim onu.
Bakayım.
Chat o gördünüz mü onu Twitter'da?
Urfa Otogar kavga. Aa, harbi lan.
Şimdi izliyordum. Ne o kanka o?
Çatışma çıkmış da.
Futbolla alakası olduğunu ben de biliyorum ya. Şey böyle yani terör saldırısı gibi bir şey mi? Bir
Dur bakayım sebebi neymiş.
Turgon hiç sorma, bizi iki hardbot belamızı sikti ya.
aktardı. Ay Yıldız'la birlikte İçişleri Bakanı ile görüşen heyetin tespitlerine göre olaylı maçta alınan güvenlik önlemlerinde bir eksiklik bulunamadı.
Ben bunun terör saldırısı olduğunu düşünmüyorum ya.
Ekranları başında milyonların izlediği yanı sıra
Tahkim Kurulu Trabzon'un 6 maçlık seyircisiz oynama cezasını 4 maça düşürdü. 3 milyon TL'lik para cezasını da 448 bin TL olarak değiştirdi. Fenerbahçe tarafından bir açıklama var mı? Yani Fenerbahçe'nin aldığı cezalarla ilgili.
Hmm, no.
Yok.
Fener'e indirim yok. Yani yok mu? Harbi yok mu yoksa onu hala görüşüyorlar mı?
Cezalar değişmedi abi.
Fener tahkime başvurdu değil mi?
Cezalar onandı.
Cezalar değişmedi.
Okey. Tamam okey.
maçta görevli federasyon temsilcilerinin raporlarına da
E o zaman TFF istifa. <laughs>
yansıyan güvenlik tedbirlerindeki eksiklik polis heyetince tespit edilemedi.
Vallahi ya neymiş ya?
Aleykümselam Efecan, hoş geldin.
Bu durumun gerekçesini Trabzon Emniyet Müdürü'nün bir numarası olan Murat Esertürk'ün menzilden destek bulunduğu bizi ilgilendirmez şu dakika.
Adana maçında Mehmet Büyükekşi'yi savunuyordu Jrokez.
Haber bu.
Bununla baş edemiyorum, isyan ediyorum diye bağırmakta, kongreyi toplamakta haliyle normal midir? Normaldir, anlarım. Mesela Fenerbahçe'nin bağırarak söylemesi gereken bir saçmalık. Gözlemci maçın hakemi Halil Umut Meler'in performansına 91 puan vermiş. Süper maç yönetmiş yani hakem.
Maşallah.
Puanı kim vermiş? Yabancı gözlemci. Hangi yabancı gözlemci? Bilmiyoruz. Çünkü öğrendiğime göre sisteme ismini girmemişler.
Kim abi bu yabancı gözlemci? Abi bana bu yayının bant yayın olduğunu kanıtlar mısın? Salak mısın oğlum sen? Gerçekten iyice kafayı sıyırdınız amına koyayım.
Olmadı öyle.
Hadi diyelim bant yayın. Bant yayında ben sana bu bant yayın olduğunu nasıl kanıtlayacağım? Bant yayın olmadığını kanıtlayacak mı?
Kanıtlamış oldun işte.
İzleyin şu videoyu ya.
Levent Kırca yaşasaydı da çekseydi şunların skecini, değil mi?
Allah rahmet eylesin.
Yabancı gözlemciyi niye atadı federasyon? Objektif bir bakış açısı olsun, tartışma azalsın diye. Dostlar alışverişte görsün. O yüzden tekraren söylüyorum. Fenerbahçe başkanının federasyona karşı yeter demesinden daha doğal ne olabilir? Anlıyorum. Müthiş de organize olundu. Oradaydım ben de. Muazzam bir kalabalık. O gün o saatte geldi. Coşku harika. Herkes yani
Ulan keşke Ufuk abiyi görseydim, fotoğraf çektirirdim ya.
cepheye gidiyoruz yürüyün
Ufuk abiyi seviyorum ben ya. Keşke görseydim ya.
Güzel insanlar.
dese başkan, geliyoruz yürüyün arkadaşlar modunda. Ve ben hayatımda bak bunca yıldır konuşmadır şeydir takip ederim.
Ufuk abi nasıl göreceksin orada ya?
Bir ambiyansın bu kadar 180 derece değiştiğini gördüm.
Ufuk abi kim? L1 üçgen. Amına koyayım.
Ufuk abi nasıl girecek ki buraya?
İzlediğin kanalı oğlum adam şey almıştır. Neydi onun adı?
Gazeteci akredite.
M aktif neydi Uğur?
Akredite.
Akrefisi almıştır.
O yürüyelim arkadaşlar oldu sana durun bir
Akrep bize ne amına?
Akrep vizesini bilmiyor musun oğlum?
İlaç var.
Akrep bize mi?
Sokacağım chatine Jrokez. Lan benim chatime niye sövüyorsun? Bu benim chatimlik bir şey değil ki. Bütün şey kick aleminde böyle bir şey var yani.
Oğlum ben mi yaptım?
Oğlum ben mi yaptım?
Benim yetkim mi var?
Allah Allah. Arkadaşlar akana kadar F5'teyin. Aktıktan sonra salın düzeliyor. Oğuz'um TS Konya maçının özetine baktınız mı? Dostum bakmadık.
dakika ya falan. Sayın Ali Koç bile beğenmediniz galiba dedi. Neydi o beğenmediğiniz galiba dediği konu? U19'da Süper Kupa maçına çıkmak.
Takip eden dostlar çok teşekkür ederim.
Üstelik herkes o kadar böyle derin şok oldu ki usuller bozuldu, konuşmacılar konuşamadı, apar topar bir oylama yapıldı, geçmiş olsun.
Asımcan. Eyvallah Asımcan. Takip eden dostlar cansınız eyvallah.
Sadece benim etrafımı onlarca adam sardı.
Ne kadar net görüntüler.
Danimarka'dan niye geldim ben? Muğla'dan geliyorum, hayal kırıklığı yaşıyorum.
Çok iyi görüntü.
Ne olur bunu anlat. Bir sürü insanın düşüncesi buydu. Niye? Çünkü sistemde daha büyük bir kavga bekliyorlardı.
Oha abi sen misin o?
Yani atıyorum Taçan seni Amerika'ya
Seninle konuştu aynen bunları ben sevdim.
tatile götürüyorum diyorum. <laughs> Tamam mı? Bin bir heyecan, heves değil mi? Sonra biletini de alıyorum kardeşim. Cep telefonuna bir bakıyorsun.
Ben hiçbir bok anlamadım
Aa,
Jrokez dün Eryaman stadında köpekle ne yapıyordun?
videodan ya.
<laughs> Ne?
Oğlum Eri'yi ben Eryaman stadına gezdirmiyorum ki, şeyde gezdiriyorum. Sana ne? Nerede gezdiriyorum?
Saraçoğlu'ndan mı?
Sana ne ben nerede gezdiriyorum? Allah Allah.
Ben de chat gitti ya.
Gürcistan. Gürcistan almış.
Bende de gitti.
Madem bant yayın değil, bu yazdığımı oku o zaman. Okuyorum Çağrı.
Sana da diyorum ki kardeşim baktım biletler çok pahalıydı. Sen demez misin bana lan Amerika bileti zaten pahalı olur oğlum, bu maliyete katlanmayacaksan niye beni oyaladın, bana söz verdin?
PC bozuldu F5 atmaktan. Yapıştır. F5 yapıştır. Bir tane daha yapıştır.
Ben sana şey diyebilir miyim? Tatile götürüyorum oğlum işte Amerika olmadı Gürcistan oldu ne yapalım falan. O zaman da dersin ki kardeşim sağ ol, iyi ki varsın ama bundan sonra tutamayacağın sözler verme. Çünkü sen bana direkt Gürcistan'a gidelim mi desen ben zaten çok mutlu olurdum.
Konuyu ben kaçırdım. Nerede Gürcistan'a bağlandı olay ya? Ufuk abi tatil.
Hiç anlamadım.
Ali Koç verdiği sözleri tutmuyor'a getirdi.
Ya adamı durdurduğun yere bak ya.
Ufuk abi tatil yeri falan var. Ben anlamadım o olayı. Kaçırdım abi. Ufuk Reis bir şeyler anlatıyor ama hiç dinleyesim yok. <laughs> Vallahi Ufuk abi biz de kaçtık oradan yani.
He, yemek videosu izleyelim mi?
Sen nereden kaçırdık? Konuyu kaçırdık ya kanka. Abi Kick'te Jrokez'i izlerken chat akmıyor. <laughs> Bant yayın konusunu çok açıyorsun. Bu da bu yayının bant yayın olduğunu kanıtlıyor. Kıps.
Seninle gelirdim, teşekkür ederdim. Ama Amerika'yı işin içine katınca tabii modu düşüyor insanın, değil mi?
Amerika gelsin.
Arz edebildim mi? Siz zaten U19 takımıyla maça çıkma eylemini bir duyuruyla yapabilirdiniz. İnsanlar ne diye oh be sonunda sisteme kafa tutuyoruz düşüncesine girdiler.
Oha lan indirim gelmiş buna.
Şimdi ne konuşuluyor ben söyleyeyim.
Bak anlatmak istediğim her şeyi anlattı ya.
İş
Vallahi helal olsun Ufuk abiye ya.
karikatürize oldu. Yani Fenerbahçe bir duruş, bu adaletsizliğe bir
Karikatürize oldu.
Hı?
isyan değil. O maç ne olur? U19 fark yer mi? Yok bilerek sert girecekler, sakatlayacaklar. Bizim medyada işi sulandırmada birebir zaten. Ekranda şey görüyorum, çoluk çocuk da çıkacak falan yorumları. Bana bak, sensin çoluk çocuk. Bu ne biçim ifade? Gerçekten çocuk olana denir çoluk çocuk.
Uy.
Diğeri argoda hakarettir, kavga sebebidir. Yani başınız sıkışınca aynı ekranlarda 18 yaşında adamlar oynuyor diye Batı özentiliğine soyunuyorsunuz. Yani o futbolculardan böyle sıvı bir şeymiş gibi, soyutlarmış, yoklarmış gibi konuşulur mu ya?
Helal olsun.
Çağrı Fedai, U19'un forveti gayet de iyi oynuyor mesela. Ayıp değil mi? İşte usul olmadan asıl anlaşılmaz dediğim yerlerden biri. Altyapı faaliyetleri deyip duruyordu 2018'de Sayın Ali Koç. Dünya çapında örnek olacak diyordu futbol özkaynak düzenine. Şimdi U19 ki aday kadrodur normal bir ülkede. Oldu sana çoluk çocuk. Teşekkürler. Oysa Fenerbahçe başkanlık makamı bu TFF'ye görevden el çektirecek güçtedir. Öyle olmalıdır. Olmalıydı. Eğer adaletsizlik olduğunu düşünüyorsanız, sistemin sizin karşınızda olduğuna inanıyorsanız, ben öyle inandığım bir
47 Sikici Azrail 47 Fuck Twitch 3. ayını kutlamış.
Kral eyvallah, hoş geldin. Üçüncü ayın kutlu olsun, kesine bereket. Jrokez senin chatiniz. Oğlum F5 at F5. Gelene kadar F5 at. Benlik bir şey yok. Bütün kick böyle ya. Sövme lan chatime. Ben mi yaptım oğlum? Bütün kick böyle ya kanka.
Senaryoda başkan olayım.
Bütün
Aleykümselam dostum.
Süre veririm ya.
değil ya.
Derim ki bir hafta süre veriyorum sana. Ey federasyon, 8. gün yok. O koltukta oturmayacaksın derim. Ben öyle yaparım. O sırada TFF açıklama yapıyor tabii. A milli takım kampı nedeniyle Süper Kupa tarihini 23 Mayıs'a
Nasıl rahatsız olmuyorsun bu konudan Jrokez? Oğlum rahatsız oluyorum. Allah Allah, manyak mısınız? Ne yapayım? Yapmayayım mı yayın şu an? Anlamıyorum mantığınızı ya.
F5 olmuyorsa
Ne yapayım amına koyayım? Olmuyor şu an ya. Chat olmuyorsa ben ne yapayım kanka?
abi
Allah Allah, kafayı yiyeceğim ya. Bağırmayın. <laughs> Sikerim seni ha, piçe bak. Abi amına kodum, timeout atacağım. Nerede? 5 dakika timeout atacağım sana. Oğuz uyan Oğuz. Oğuz uyan.
ertelemediklerini yazıyor. 29 Mayıs'ta Konferans Ligi finali var. Yazılı açıklama bu. Yani rest diyor Büyükekşi.
Rest.
I am coming ya.
O yüzden Fenerbahçe başkanlık makamının alacağı aksiyonlar çok nettir.
İyi geçtiyse güzel, ağlamayın artık sikerim.
Öyle olmalıdır. MHK başkanına el çektirirsin atıyorum. Eğer sana haksızlık yapıldığına inanıyorsan, önünü kesiyorlar diyorsan. Bak rahmetli Özhan Canaydın bir konuştu.
<laughs> Amına ke.
Tak hakem düdük astı anında. Bu MHK ne yapıyor? Olaylı maçı bitirmeyen hakemi senden önce maça çıktı ya hakem.
Aksentle onu denedik bugün, siktiler ya.
Yani sizin esas göstermek istediğiniz biz yeter diyoruzun ilk karşılığı bu. Çünkü sizin usulleriniz, yöntemleriniz ve bence biraz bunu aktarım biçiminiz asılın esas yapmak istediğinizin önüne geçti bir kez daha.
Hoca ne anlatıyor ya?
Bunu bir örnek de şöyle vereyim. Trabzonspor maçının 60. dakikasında İsmail Kartal'ı aradım dedi ya Ali Koç. Takımı dilersen sahadan çekebilirsin dedim.
Ha?
Sayın Başkan, usulen teknik direktör takımı sahadan nasıl çeksin? O takımı sahadan çekebilecek güç, yetki ve kararlılık başkanlık makamınındır. Dilersen falan denir mi? İnanıyorsanız siz çekersiniz. Ha, bir operasyon olduğuna inanıyorsanız zaten sizin orada o takımla olmanız gerekirdi. İşte bu usul hataları nedeniyle olayın ciddiyeti futbol kamuoyuna bir türlü hissettirilemiyor. Neyi konuşacağız pazar akşamı sizce? Türkiye'nin en önemli spor kulüplerinden biri büyük bir protestoya imza attı ve sistemi Fenerbahçesizlikle cezalandırdı. Bunu mu konuşacağız? Yok. Magazinleştirilecek yine her şey. Sizi temin ederim. Fenerol projesi vardı ya, hani bir gün boyunca tweet atılmadı, heykellerin üstü siyahla örtüldü, kapatıldı, sarı laciverte dair her şey örtüldü ve reklam kampanyasının mesajı netti. Fenerbahçesiz bir gün. İnsanlar böyle bir şaşırdı, kaldı etti ve çok sevdiler.
Bu düşüncenizden 1000 kat daha etkiliydi biliyor musun? Ve daha zararsız ve daha akılcı. Ben tüm bu konuşulanlar ve esas mesajın anlatılamamasına olan inancımdan sonra U19'da maça çıkmak ya da benzer türevde fikirleri makul bulmuyorum. Dediğim gibi en baştan böyle bir protest
Beyler o görüyor, dikkatli olalım. Ban atıyor bize, operasyon çekiliyor, dikkatli olalım. Ne diyorsun oğlum, siz neyin kafasını yaşıyorsunuz arkadaşlar? Bakın gerçekten beni delirtmek üzeresiniz. Benim chatim akıyor, vallahi da billahi da akıyor bak. Al bak.
Bak.
Bak akıyor, yaz. Bir şey yaz. Bak abi. Bak vallahi da billahi fena akıyor benim chat. Çok fena akıyor benim chat. Çok fena.
O operasyon çekiyor diyor ya.
Operasyon çekiyor ne demek ya? Kendi chatime niye operasyon çekeyim ya kanka? Tam şöyle izleyelim mi?
Nasıl?
Onu nasıl yapacağız ya?
He. O sabitlenmiyor ya.
Chatbox sikerim, izleyin lan videoyu.
karar okey. Ben de okey. Senin süper finalin yerin dibine batsın.
<laughs> YouTube gitti bu sefer, ananı sikeyim.
<laughs>
Gerekirse bir alt takımımız çıkar oynar dese ben buna çok okeydim.
Kafayı yiyeceğim.
Ama bu haliyle yoksa herkes tüm aklı selim bu TFF'nin tam karşısında.
<laughs> Çıldıracağım.
Hani komutanın birine bu top niye ateş etmiyor diye sormuşlar.
Aleykümselam.
99 sebebi var ama önce barut yok cevabını vermiş.
Tamam, chat'i buradan izlersiniz, tamam mı? Chat'i buradan izlersiniz.
Türk futbolunun da 100 sorunu var.
Aksenti verdim. Amına koyacağım, kameraya vuracağım bir tane şimdi yumruğa.
99'da sebebi var ama önce başkanı yok.
Verdim işte.
Neyse durum bu işte. En son küçük bir hikaye anlatayım mı? Bir keresinde 63 senesiydi galiba. Fenerbahçe ile Galatasaray'ın Atatürk Kupası maçı var. Final aynı şimdiki gibi. Ve şimdiki gibi yine maç bir türlü oynanamıyor.
<laughs> Beni görüyorsunuz değil mi olsun diye sikeceğim ya.
Fenerbahçe sezonu bitirmiş, Galatasaray da devam ediyor bir yandan. O zamanın futbol takvimi bir değişik. Kupa ortada kalıyor abi. En son deniliyor ki şu
<laughs> CHP geldi, bunu da bozdu. <laughs> Koptum amına koyayım.
tarih tamamdır. Oynansın maç. Yaza denk geliyor ama.
Ay.
Tamam da Fenerbahçe sezonu kapatmış. Oyuncular plajlara dağılmış. Nasıl olacak? Başkan İsmet Ulu denizden adam toplama pahasına maç oynamayı kabul ediyor. Çok sportmen ruhlu bir başkandır. Zaman zaman ismini anarım, hatırlarsınız. Yönetim kurulu da diyor ki başkan ne yaptın? Nasıl tatilden takım toplayacağız? İsmet Ulu diyor ki haklısınız. Size sormadan kabul etmekle hata yaptım.
Hoca ne anlatıyor yine ya? Ufuk abi ne anlatıyor ya?
Ama Atatürk Kupası olunca ismi ne yapayım?
O halde diyor ben istifa edeyim, siz de kararı tanımamış olursunuz. Abi uzatmayayım, olmaz öyle şey deniyor. Plajdan toplanan Fenerbahçeli futbolcular iki antrenmanla tak maça çıkıyorlar.
Jrokez işte imparator senin anayı bacı.
Bacaklar falan patlıyor tabii. Dermanları kalmıyor. Zamanı, şartları.
Kaç kaç bitmiş?
Yani burada konu o değil ama Fenerbahçe alıyor kupayı. Ben hani maça çıkılma hadisesi üzerinden. <laughs> Tabii sen skoru merak ediyorsun. Bu hikayeden hissesini alan alsın. Hani ben mesaj vermek için de anlatmadım. Artık konuştuklarımız bir futbol içeriği olsun diye hani kendi vicdanımı rahatlatıyorum sadece. Çünkü çok uzun zamandır futbol içeriği yapamıyoruz. Üç devle savaşıyoruz sevgili Sancho. Adaletsizlik, korku ve cehalet demiş ya Cervantes. Bizim
Bizde internet, kick, chat. Bu üç şeyle savaşıyoruz. Bu üç şeyle savaşıyoruz kanka. Bu neymiş ya, bu YouTube videosu bile izlenmiyor amına koyayım ya. Ne oluyor abi şu an? Video niye gitti ya kanka?
eğlence aktivitesi futbol bu hale geldi işte. Ülkede futbol kültürü diye yola çıktık. Maç izlemeden, oynanmadan hatta biz işimizi yapabiliyoruz.
Bizde Jrokez göbeği ve kıl dönmesi.
Yani futbol bahane ya zaten.
Siktir git.
Yine <laughs> artık yepyeni bir krizde görüşmek üzere.